Şimdi ben bütün sezon boyunca kredilerimi bitirmişim. Darıca Gençlerbirliği'nin bütün şehrin kaderini maalesef sadece takımımın eline bırakamadım. Ne yaptım? Bakın bir başkan bunu söylemez. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Kalecik Spor'a, Kalecik Spor'a sağdan soldan baskı yaptırdım. Ya dedim ki kardeşim iddianız yok. Ya kardeşim bak duyuyoruz teşvik primleri vesaireler havada uçuşuyor. Bak adam gibi bu futbolu yönetmek, yönlendirmek lazım. Ve ben bütün işimi gücümü bıraktım. Kendi takımımı bıraktım. Ben Kalecik Spor'a normal kadrosuyla ya da ya yedek kadrosuyla çıkması için tabiri caizse tabiri caizse baskı yaptırdım ya. Şimdi bunu hiçbiri bilmez ama takım takım yani şimdi benim hocam ya da benim golcü futbolcum Fatih Şerifoğlu ya da o sahte suhte hesaplarla bin lira bin lira diyen yavşak futbolcum. Takım Kalecik Spor'un üçüncü kaleciyle, üçüncü yedek kaleciyle maça çıktığını görmedi mi? O kör müydü gözleri? Takımın yedeklerle çıktığını görmediler mi? Ona bile iki bir yendik. Yani ben derin bir nefes aldım.
Yani Türk futbolunun hani acısı bu. Bence ben öyle düşünüyorum. Yani belki benim alanım değil ama bu buradan başlamalı diye düşünüyorum. Ben şahsım bu. O yüzden hani sırf biz lafta kalmayacağız. Altyapıya yatırım, çok altyapıdaki diyorum, çocukları çıkaracağım. Sonuna kadar oynayacağız. Çünkü onlar orada oynamayacak, burada oynamayacak. Nerede oynayacak? Bunu. Biz bunun takipçisi olacağız. Hakkımızı yedirmeyeceğiz. Orada bir hak kaybı var, bu kesin. Aleni. Federasyon bu konuda ne yapar bilmiyoruz ama bütün Türkiye gördü ki Kızılcabölükspor düşmemiş, düşürülmüş. Ee, konuda gerekeni yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yargı, hukuk, mesela Emel Hanım bu konuda araştırıyor. Kulüp avukatımız var Cihan Bey, onlar başladı. Bu konuda da Osman Başkanımın istişare edip gerekeni yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Biz de bu olayın sıcaklığı içerisindeyiz. Oğlum başkanım hani biz de bomba gibi düştü. Ee, ama başkan bunu biliyordu. Hep söylüyordu bana. Ama ispatlayamıyordu.
Ee, bizim Kalecik'le oynadığımız maçın görüntüleri vardır. Biz resmen orada dayak yiyerek geldik buraya. Resmen yani. Biz o, o maçı galip gelebilirdik ve galip gelmiş olsaydık bunların hiçbir şey konuşulmayacaktı. Ligde kalmış olacaktık.